Herkese yeniden merhabalar. Galatasaray kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Nisan ayını tamamlamıştık. Çok kritik bir virajdayız şu anda. Manchester United'la deplasmanda yarı final ilk ayak maçını oynayacağız. Akabinde Başakşehir, tekrar United ve Fenerbahçe maçlarını ekranlarınıza taşımaya çalışacağız. Hemen şöyle kadromuza bir bakayım ki bakmıştım kayıttan önce. Başlayalım. dört iki dört ile çıkıyoruz. Takımımıza güveniyorum. Çok ısırmaya çalışan ofansif bir anlayışımız olacak. Taraftarlarımıza, bizi izleyenlere iyi bir performans gösterip, güzel bir performans gösterip sahadan ayrılmak istiyoruz. Bakalım başarabilecek miyiz? Benim inancım tam. Bence günlerinde olurlarsa, istediklerini yaparlarsa her şey mümkün. Bakalım yapabilecekler mi? Önemli olan yapıp yapamayacakları. Şöyle rakip talimatlarımızı da ayarlamış olalım. Marsilya Roma ile karşılaşacak. Biz Manchester United'ı karşılıyoruz. Finale kim çıkacak merakla bekliyoruz. Fernandes. Ah be abi. Ulan ilk duran topta daha gol olur mu? Yani bu kadar büyük talihsizlik yaşanır mı? Yaşanıyor demek ki. bir sıfır geriye düşüyoruz. Çok çok iyi başladı United ekibi. Kendi evinde özellikle. İlk pozisyon bizden. Uzun oynadık. Barış indirdi. Rıdvan. Tekrar Barış. İyi kat ettik. Arka direkte Lorenzo Luca. Harika bir gol atıyoruz. Hemen Rıdvan'a sertliği azaltması yönünde telkinlerimizde bulunalım. Başarabilirsiniz beyler diyelim. Haydi çocuklar, ben inanıyorum bu turu geçebilecek kapasitesi var bu çocukların. O ruha, o cesarete, o yüreğe sahip bu çocuklar. Hatamız sonuçsuz kaldı. Rashford sol kanatta şovu açtı topu. Çok ufak bir dokunuş daha yapacağım ben burada. Şöyle ki hemen Luke Shaw'u marke ediyorsun. Aynı şeyi Barış'a da söyleyeceğiz. O da Dalot'u marke edecek. Olabildiğince kanatlardan organizasyon yapmalarını engellemek istiyoruz. Hedefimiz bu. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Bu arada iyi geldik yine. Barış Alper Yılmaz atağın yönünü değiştirdi. Luka, Mert. Önünde boşluk var. Driplingle geldik. Son anda kaçırıyoruz. İlk otuz dakika geride kaldı. Kötü bir futbol yok ortada. İki takım da istiyor, mücadele etmeye çalışıyor. Umarım kazanan biz oluruz. Veyahut beraberlikle de bitebilir. İlk kırk beş dakika sona erdi. Hiç memnun olmadığımızı dile getirip bir yandan da çok kötü değildiniz ama çok daha iyisini yapabilecek oyuncularsınız deyip o şekilde süreceğiz. Şimdi Barış'ı öncelikle bir buraya atayım. Tersi Oğuz Aydın'ı alıyorum. Tek değişiklikle ikinci yarıya başlayacağız. Umarım beklediğimiz değişiklik gelir. Duran top Diaz, arka direk. Eyvah, kötü yakalanabiliriz. Tek başına dribbling halinde Şov. İki kişi var yanında.
Geriye kadar döndü. Martinez, McTominay. Sancho araya ölümcül bir pas. Maalesef golü ağlarımızda görüyoruz ve offside. Bravo hakem. Bravo hakem. Bizim için çok önemli bir karardı. altmış dakikalık periyodu geride bırakacağız. İleride Yusuf Yazıcı çok götüremiyor bu arada. Oraya bir Barış'ı alıp ileriye Yusuf Demir'i bir deneyeceğim. Yaz yerine burada Berat Özdemir'i, öbür tarafta Berkan'ı değerlendirebiliriz ve Rıdvan yerine de Kazımcan Karataş'ı değerlendirebiliriz. Haydi beyler, haydi çocuklar. Elimizden geleni yapmamız lazım. Tekrar başarabilirsiniz diyorum. İnancımız, güvencimiz var. Çok çok güzel oynuyoruz aslında istatistiksel olarak ama gol atamıyoruz. Martinez, Wan-Bissaka girmiş oyuna. Aman diyeyim, Oğuz peşindeki isim. Eriksen. Fagioli. Tekrar Eriksen. Fagioli vurdu az farkla dışarıda. Aman beyler, aman çocuklar. Kaç kullanacağız? Yakın markaj var United ekibinden. yetmiş yedinci dakika. Berat, Mert, Luka. Ozan'a döndük. Uzun oynadı. Yusuf indirdi. Luka arka direk düşüncesi. Martinez ve De Gea. Kötü kaçırdık. Daha sıkı önde savunup topa da biraz dalalım. Fagioli'den Eriksen'e, ondan Gomez'e. Çok hızlı geldiler. Eyvah diyeyim. Gomez'e kaptırdık topu. Abdülkerim bravo. Vücudunu siper etti. Eriksen'in vuruşu. Mert karşıladı. Oğuz. Son dakikalardayız artık, eşitlik devam ediyor. Kazanmaya ihtiyacımız var. Oyuncularımız da yorgun ama bir bir tamamlandı. Evet, bizim için bence istediğimiz sonucu alamasak da güzel bir karşılaşma oldu. Marsilya Roma karşısında üç sıfır kazandı. Bakın her şey lehimize gelişiyor şu anda. Deplasmandan istediğimiz skorla döndük. Marsilya Roma'yı devirdi neredeyse. Yapmamız gereken şey çok basit. O kadar basit ki. Çıkacağız Sami Yen'de United'a hayatının şokunu yaşatacağız. Rıdvan Yılmaz üç ay bacak sakatlığı yaşadı. Kırdı mı ne yaptı bilmiyorum ama çok kötü oldu. Onun yokluğunda oynayacak olan Kazımcan'a büyük bir sorumluluk, büyük bir iş düşecek. Onun da bu sorumluluğu ve işi yerine getireceğine inanıyorum. Tekrar şöyle ana taktiğimize dönüp kadromuzu hazırlayalım. Burada üç günlük bir periyodumuz var. Şuraya antrenman maçı atmış. Kafası güzel herhalde. Yani normalde ben dizayn ediyorum da oraya nasıl denk getirmiş bilmiyorum. Hemen ona bir müdahalede bulunmamız lazım aslında. Şurada antrenman maçı yerine mesela takım kaynaşması şeklinde değerlendirirsek çok daha mantıklı olur. Önce şu Başakşehir karşılaşmasından alnımızın akıyla bir çıkabiliyor olmamız lazım. Hızlı seçim diyelim. Evet, yorgun birçok oyuncumuz var. Onları bir değerlendireceğiz, değiştireceğiz. Mehmet Aydın ne ara ceza aldın kardeşim ya? Ulan bir biriniz ceza alıyorsunuz, bir diğeriniz alıyorsunuz. İnanılmaz bir takım ya. Barış'ı da değiştireceğiz. Luka'yı da değiştireceğiz. Umut gelsin. Şimdilik böyle iyi gibi. Şuraya bir Yusuf'u aldık. Şu şekilde bir çıkalım. Yine çok fazla rotasyona gitmedim. Çünkü biliyorsunuz Süper Lig'de de galibiyete ihtiyacımız olan haftalardayız artık. Burada bir galibiyet alıp, ki bu Süper Lig maçı mı? Z T K mı? Evet, Süper Lig maçı. Burada bir galibiyet alıp dediğim gibi puanımızı yükseltelim ve şampiyonluk şansımızı arttıralım. Burada bir tökezleme, bir sıkıntı yaşamak bizim için kötü olur. Başarabilirsiniz çocuklar da dedim. Hadi inşallah güzel bir sonuç, güzel bir skor alalım buradan.
İlk pozisyon rakibimizden geldi. Berkay uzaklardan bir şut direkten döndü. Edgar İye'den önce savunmamız girdi araya. Deniz tekrar korner vuruşu kullandı. Ali Bülbül bravo. Sakin olalım. Top kaybı. Yani işte bak, genç diye sabrediyorsun ama bu Ali'lerin oynadığı maçlar size gerçekten önemli bir tecrübe olması lazım. Potansiyel vaat etmeyen gençlere şans verilmez abi, tamam mı? Yani kiralık gönderirsin, çok büyük riske girmezsin kendi kulübündeki maçlarla oynarken. En güzeli nedir? Hani potansiyeli vardır ama emin değilsindir mesela. Kişiliği nötrdür veya kişiliği negatiftir veya çalışkanlığı düşüktür, kararlılığı yüksektir, tam tersi de olabilir. Bu tarz durumlarda biz ne yapıyoruz? Tesis kalitesi kulübümüzle aynı olan kulüplere göndermeye çalışıyoruz veyahut direkt olarak kiralık göndermeye çalışıyoruz. Özellikle böyle bir sene boyunca mentörlükle falan da iyileştiremediyseniz oyuncuyu en makul çözüm bu. Biz niye kullanıyoruz peki? Çünkü bizim kadro kayıt kurallarını yerine getirmemiz gerekiyordu ve potansiyeli olsun olmasın elimizdeki tüm gençleri değerlendirmemiz gerekiyordu. O yüzden sabırlı olmaya çalışıyoruz derken ikinci golü de bulduk. Başakşehir deplasmanında çok güzel iki gol izledik. Hemen süpersiniz diyelim. Savumara ile şeyi alalım bu arada. Berat, Berkan, hemen oradaki değişiklikleri de yapacağız ki oyuncular da dinlenmiş olsunlar. Hatta Kazım'ın yerine Abdülkerim'i de atalım. O da dinlensin. Şöyle bir bakayım. Yusuf da oynayabilir. Değil mi? Evet, bence hiçbir sıkıntı yok. üç değişiklikle biz bu maçı tamamlayabiliriz. Muzaffer'e de bir sakin ol diyelim. Dakikalar hızla ilerliyor. yetmiş sekiz puana çıkış yapacağız. Bizim için çok önemli bir puan baremi. Allah'ın izniyle de kazanacağız. Benim inancım o yönde. Yani kötü de oynadık aslında. Çok da iyi oynamadık bu karşılaşmayı. Yine de iki gol atıp çok yaklaşmış olmak önemli. Ömer Ali ile gelecekler. Harikasın Berkan. Bravo Berkan. Yusuf kafasıyla uzaklaştırmayı tercih etti. Kaan'dan top kaybı. Yani yirmi dokuz yaşında stoper oyuncususun, Türksün. Uzun süredir bu ligde forma şansı buluyorsun. Yapılacak hata var, yapılmayacak hata var. İşte bu seviyenin hataları bunlar değil. Top sana çarpar, kaleye girer, ne bileyim pasa tas yaparsın vesaire ama topu savunmada kaybetmesi bilmiyorum ne kadar mantıklı. Çok takılmayacağız. Önümüzde daha çok konsantrasyon sağlamamız gereken bir karşılaşma olduğu için çok fazla takılmamaya çalışacağız. Bu arada duble mi yaptık? Evet, duble yaptık zannediyorum. Süper Lig'i kazandığımız artık tescillendi. Evet, şampiyonluğumuz garanti hale geldi. Bir kez daha Süper Lig şampiyonu olduk. Üst üste bu kariyerde ikinci şampiyonluğumuzdu bu. Hemen şöyle gelen kutusuna bakıp basına bir demeç verelim. İyi ilerlediğimizi düşünüyoruz dedik. Transfer bütçemize bakalım. kırk bir milyonluk transfer bütçesi var. yedi buçuk milyon euroluk maaş bütçesi var. Aslında bizim için yeterli rakamlar değil bunlar. Yani bu rakamlarla şu anki mevcut yapımızın üzerine anca bir iki oyuncu koyabiliriz ama hiç de fena değil. Üst üste gelen iki şampiyonluktan sonra özellikle. Bizim burada yapmamız gereken iş belli Kardeşim Manu'ya çıkacağız, aslanlar gibi oynayacağız ve finale gideceğiz abi. Finale gideceğiz. Ben bu kariyerde de bu kanalda ilk defa olacak. Avrupa Ligi'ni almak istiyorum. Aynı Trabzonspor kariyerinde yaptığımız gibi. Niye olmasın? İmkansız değil. F M yirmi üç nispeten önceki serilere göre biraz daha kolay bir oyun. Bakalım yapabilecek miyiz? Her şey pamuk ipliğine bağlı. Bir anlık hata, bir anlık yanlış bizi turdan da edebilir, organizasyondan da edebilir, kariyeri kötü bitirmemize de sebep olabilir. Ama hala dediğim gibi benim inancım çok yüksek. Ve evet, o kutlu karşılaşmaya geldik. Önerilere de bakıyorum biraz ama şu anlık pek böyle dikkat edebileceğimiz bir öneri yok gibi. Cengiz'in yine hafif bir sakatlığı var. Satacağım. Yani muhtemelen yüksek ihtimalle satacağım. Böyle gitmez çünkü bu iş. Yusuf'u köşeye alıp Yusuf Demir'i ortada değerlendireceğim. Yani Cengiz Ünder çok iyi başladı. Galatasaray kariyerine her şey müthiş bir şekilde ilerliyordu. Ne oldu bir anda anlamadık yani. Adam bir sakatlık geçirdi. Sezonu sakat kapattı. O yüzden ilk gönderilecek isimlerden bir tanesi muhtemelen kendisi olacak. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Her zaman basacağımız isimler olacak. Ee, özellikle savunma oyuncularını da sürekli olarak basacağız. Ve tabii ki de bek oyuncularına basacağız. Üçüncü ve ikinci bölge oyuncularıyla çok fazla ilgilenmiyorum orta sahalar dışında. Hatta biz kaleciye de basalım abi. Takım seçimi dedik. Takımı bildir diyorum. Hadi bakalım. İnşallah hayırlısı uğurlusu olur. Çok inandık. Çok güvendik. Buraya kadar çok fazla mücadele ettik. Finalist olarak buraya dönmelerini istiyorum oyuncularımdan. Bunu hak ettiler. Bunu sonuna kadar hak ettiler. İnşallah alırlar bu final biletini. İlk pozisyonumuzu izleyeceğiz. Diaz, Ozan. Heyecan bende de dorukta değerli arkadaşlar. Kusura bakmayın heyecanıma kapılırsam. Kazım, Barış, haydi oğlum bir şey göster artık. Kaç haftadır yoksun. Diaz müthiş dripling. İlk gol atıyoruz Yusuf Demir. Bravo beyler. Kayarak taraftarlarımızla bu sevinci paylaştık. bir sıfır öndeyiz Manchester United karşısında Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta iyi bir başlangıç yaptık. Maguire, Shaw. Basmamız lazım. Martinez uzun oynadılar. Rashford çok hareketli, atik bir oyuncu. Top kaybı geldi. Barış aldı. Luka ile oynadık. Luka'dan pas hatası. Hiç yapılmayacak bir hata. Dalot, Martinez, Saumare aldık, kaybettik. Mert çevirdi topu. Luke Shaw. Harikasın Mert. Bravo Mert. Yusuf Yazıcı, Yusuf Demir'le oynuyoruz. İyi yakaladık United ekibini. Lorenzo Luca iki sıfır. on ikinci dakikada golü buluyoruz. Tebrikleri kabul ediyoruz. Müthiş bir başlangıç yaptık. Yarı final ikinci ayak karşılaşmasında. Hep söylüyorum, evimizden kolay kolay herkes çıkamaz kardeşim. Ve ilk on beş dakika itibariyle bunu Manchester United tarafına gösterdik. Bir şok etkisi oluşturduk. Umarım böyle devam ederiz. Martinez, Maguire, Varane, Dalot.
Casemiro'dan Sancho'ya iki birlik eşitliği yakaladılar. Kanatlar tehlikeli bakın. Onu hep söylüyorum. Biraz daha önde savunup topa da dalacağız. Ee, olabildiğince oyunu ikinci bölgede tutmaya ve üçüncü bölgeye yıkmaya çalışacağız. Oyuncularımızın da bu bağlamda biraz inisiyatif alıp bizlere yardımcı olması lazım. İlk olarak Dalot'u tutmasını isteyelim Barış'tan. Yusuf'tan da Şov'u tutmasını isteyelim. Hamlelerimizi yaptık. Umarım olumlu sonuçlarını görebiliriz. Süpersiniz demeyi de ihmal etmeyelim. Yine kaleciden vuruşla çıktık. Mert. Savumare'den Diaz'a. Barış offside olabilir. yüzde doksan offside olabilir. Evet, offside gerekçesiyle golümüzü iptal ettiler. Çok da belliydi açıkçası. Orada Roma Marsilya maçı sıfır sıfırlık eşitlikle devam ediyor. Orası da çok güzel götürüyor şu anda. Hemen şuradan sakinliği azaltmaları yönünde talimatlarımızı verelim stoper oyuncularımıza. Yine gelecekler. Eriksen, Gomez, Abdülkerim bravo, Diaz, Barış. Barış çok kopuk ya. Yani iyi oynuyor diye gösteriyor ama çok konsantre sıkıntısı yaşıyor gibi geliyor bana. Varane, Diaz topu almayı başardı. Kendi başına gitti. Sert bir şut. Az farkla dışarıda. kırk beş artı dört de tamamlandı. İlk yarıyı tamamladık. Harikasınız çocuklar deyip motivasyon sağlayacağız çocuklarımıza ve ikinci yarıya hemen çıkacağız. Haydi bakalım, başarılı olmalarını bekliyoruz. Mert'e de bir sakin ol diyelim. Ön alan baskısı gelsin. Gelsin abi ön alan baskısı. Mert aldık topu. Kırmızı hocam, kırmızı kart. Arkadan girdi. Bravo hocam. Hocam bravo. Harika. on kişi kaldılar. Kötü bir vuruş kullandık. Barış yetiş. Kazım. Diaz. Aman diyeyim. Kazım. Haydi oğlum. Geriye kadar döndük. Kaptırmaktansa atak yönünü değiştirmeyi tercih ederiz. Yusuf, Luka, offside yok. De Gea'da kaldı. Abi çok kötü hatalar bunlar ya. Elimizden geleni yapıyoruz ama bir türlü istediğimiz o golü bulamadık. Biraz değişiklik yapmaya çalışalım. Şimdi burada iyi düşünüp iyi hareket etmemiz lazım. Kabic'i buraya alıp buraya Oğuz Aydın'ı alırsak Yusuf her halükarda devam edecek bir isim burada. Aslında Bozeni'yi de atabiliriz. Niye olmasın yani, böyle bir opsiyonumuz var. Mehmet Aydın'ı alırız buraya. Buraya da Berkan mı Berat mı diye düşünüyorum. Berat'ı alalım. Çok tehlikeli hamleler yapıyorum ama hayırlısı. Süpersiniz demeye de devam edeceğiz. Yusuf. Mehmet Aydın'la oynuyoruz. Yeni girdi oyuna, bayağı ağır hareket ediyor maşallah. Ozan, Diaz. Top sürerken top kaybediyoruz. İnanılmaz bir oyuncuyuz gerçekten. Diaz aldık topu.
Bir hamle daha geldi. Bir kırmızı daha çıkar mı? Bir kırmızı daha çıktı. Oyun resmen bize yardım ediyor. Manchester United dağıldı şu anda. Oyun disiplininden tamamen kopmuş durumdalar. Harika bir karşılık verdik. Çok dirençli bir hareket alanı bulduk kendimize ve United'ı yıktık diyebiliriz. Artık bu dakikadan sonra dönmeleri gerçekten oldukça zor olacak bence. seksen sekiz seksen dokuz dakikalar hızla ilerliyor. Hücum ağırlıklı futbola da geçiş yapıyoruz son dakikalarda ve doksan artı dört turu geçmeyi başarıyoruz. Gerçekten bravo. Gerçekten tebrik ediyorum. Hepsi finalde oynamayı hak etti. Hepsi sonuna kadar mücadele etti ve bu gururu yaşamayı sonuna kadar hak ettiler. Yusuf Yazıcı'dan biraz mahrum kalacağız ama Marsilya ile eşleştik değerli arkadaşlar. Marsilya ile o kadar tatlı bir final olacak ki bizim adımıza. Umarım bu finali alacağız. Sizlerin yüzünü kara çıkarmayacağız. Oyuncuların benim yüzümü kara çıkarmayacaklar. Galatasaray kariyerine harika bir veda busesi konduracağız Avrupa Kupası'yla deyip hemen <laughs> Fenerbahçe maçına odaklanıyoruz. Burada da çok önemli bir derbi karşılaşmamız var. Buradan da yine başarılı bir performans alarak çıkış yapmamız lazım. Önce bir fikstüre gelelim tabii ki. Şimdi şöyle düşünüyorum ben. Fenerbahçe ve Başakşehir maçını yapıp, değil mi? Yarı finalden de tur atlayıp son bölüme üç maç bırakalım. Öyle değil mi? Nasıl olsa editleyen de upload eden de ben olacağım için sizlik bir problem yok. Ama bir sonraki bölüm, yani final bölümü biraz daha böyle sohbet muhabbet ettiğimiz, goy goy yaptığımız, eğlencesine baktığımız bir bölüm olacak. O yüzden Başakşehir maçını da elimden geldiğince aradan çıkarmaya çalışacağım. Gerçi Fenerbahçe maçı da artık hani çok böyle aşırı öneme sahip bir maç değil, ligi şampiyon olarak tamamladığımız için. Ama yine elimizden geleni yapalım değil mi? Hani vazgeçmeyelim, bırakmayalım yani. Kolay kolay her şeyi de kabul etmeyelim. Şimdi burada bu sefer Oğuz desek, arkaya Kabiç atsak, Kabiç kalsın ya. Bence daha da iyi olacaktır. Bakayım abi şöyle. Evet, kadromuz hazır. Takım hemen bildir diyorum. Galatasaray Fenerbahçe derbisi önemli bir derbi. Galatasaray için artık formalite derbisi. Fenerbahçe için bence daha çok prestij derbisi olacak. Çünkü bizim stadımızda yapıyorlar. Muhakkak kazanmak, prestij elde etmek isteyeceklerdir. Her şey yaşanacak doksan dakikaya bağlı. Haydi bakalım. İlk pozisyon Fenerbahçe'den. İrfan Can uzun oynadı. Mert girdi araya ama yine de kötü yere indiriyoruz. Joshua King. Arao'dan King'e güzel bir pas. Tek başına sürdü. Kötü bir vuruş sergiledi. yirmi bir yirmi iki dakika geride kaldı. Perez, Henrique'den Crespo'ya. Luka müthiş girdi araya. Barış yine top kaybı geldi. Berat aldı bu sefer. Barış Alper Yılmaz. Luka önüne aldı topu. Müthiş bir şut. bir sıfır öne geçiyoruz. Bravo çocuklar. Bravo beyler. Yine bir santra. Gustavo Henrique. Arao.
Tekrar Henrique uzun oynadı. Topu bize servis ettiler. Kazımcan'dan Ozan'a, Ozan'dan Berat'a. Oğuz'u oynuyoruz. Kanadımızı da değiştirdik. Barış Alper Yılmaz. Kazımcan'la paslaşmalar. Berat, Barış, Kaviç. Harika geçtik yine. Tekrar Berat. Crespo'dan bir müdahale var. Serbest vuruş kazanacağız muhtemelen. İlk yirmi beş dakikada ikili mücadelelerin had safhada yaşandığı, iki takımın birbirini zorladığı dakikaları geçirdik. Bakalım kalan maç nasıl olacak? Oğuz'la geliyoruz. Uzaktan bir vuruş Altay için çok basit bir vuruş açıkçası. Eyvah, sakatlık yaşadık. Hem de Saumare'den yaşadık. İşte bu ciddi manada kötü bir sakatlık oldu. Hemen değiştirelim. Umarım büyümeden tekrar dönebilir aramıza. Yani en azından bir iki haftalık olursa güzel olur. İlk kırk beş dakika tamamlandı bir sıfır üstünlükle. Yani gösterdikleri performanstan açıkçası kendi adıma ben çok mutlu değilim. Biraz daha iyi oynamalarını doğal olarak bekliyorum. Sertliği azaltmalarını da söyleyelim. İlk altmış dakika geride kalmak üzere. Diaz, Berat, Luka'ya müthiş bir pas. Güzel de bir vuruş ama kale çerçevesini bulamıyoruz. Aslında bir tık tempo azaltıp alan genişletip pas şeklimizi de standart alabiliriz. Çünkü oyuncularımız da bir hayli yorulmuş durumdalar. Hatta Umut'u alalım. Ee, hatta şöyle yapalım. Umut'u buraya alalım. Oğuz yerine Yusuf gelsin. Kazım yerine alamayız da buraya veya bir dakika şöyle yaparız abi. Aa, başka alamıyorum. Tüh, Mehmet Aydın'ı böyle alalım o zaman direkt olarak. Kendi orijin mevkisinde oynasın, çok daha mantıklı olur. Yine baskımız sürüyor bu arada. Ozan'a kadar döndük. Diaz. Kötü bir top kaybı. Diaz girdi araya tekrardan. Ozan. Mehmet Aydın. Lafont, Muzaffer. Berat, Bozenik, Barış. Kaleciyle karşı karşıya kalmak üzereyiz. Barış iyi kat etti. Kazım'ın vuruşu. Bozenik'in orada bir müdahalesi var. Gol geçerli mi değil mi bilmiyorum ama bakılacak. Evet, golümüzü geçerli saydılar. altmış yedinci dakikada golü bulmuştuk. yetmiş dördüncü dakikadayız. Taç kullandı Fenerbahçe takımı. Okay, Henrique, Perez sol kanada yığmaya çalışıyorlar. Yusuf Özdemir açtı ortasını. Pedro'nun kafa vuruşu az farkla dışarıda. Derbide heyecan hala devam ediyor. Yine taç kullanıyoruz. Umut, Muzaffer, Berat. İyi dribling. Orada bir müdahale. İki takım da birbirinden topu almaya çalışıyor ikinci bölgede. Mehmet'te kalan top. Diaz, Yusuf, Umut. Yusuf Bozenik'e müthiş bıraktı. Bozenik direğe çarpan top az farklı dışarıda. Altay. Uzun oynadı. Berat karşıladı. Emre Mor, Yusuf.
Perez. Enrique ile oynadılar. Okay Yokuşlu tekrar Henrique. Sangare. İyi bir çalım. Kazım araya çok iyi girdi. Diaz, Barış, Bozenik düşüncesi, Perez girdi araya. Lincoln İrfan'a bıraktı. İrfan'dan Pedro'ya harika bir pas. iki bir yakaladı Fenerbahçe. Yani iki takım da resmen tekniğini konuşturmaya çalışıyor. Ara pasları, diagonal paslar, orta sahada müthiş ikili mücadeleler. Tam bir derbiye yakışacak atmosfer içerisinde oynanıyor karşılaşma. Gerçekten seyir zevki yüksek bir karşılaşma. Umut'la topu kazandık bu arada. Bozenik üçüncü golümüzü atıyoruz. Fenerbahçe'nin birinci bölgesinde gelen hata golle sonuçlandı. Üzücü oldu Sarı lacivertler adına ama yapacak bir şey yok. Süpersiniz deyip yolumuza üç puanla üç golle devam edeceğiz. Aferin çocuklar diyelim. Evet, Saumare dört beş hafta çok kötü oldu ya. İki kritik oyuncu Saumere ve Mert Müldür, ikisinden de mahrum kalacağız finalde. Ee, bu bizim için hakikaten hoş bir şey değil. Ee, daha fazlasını yapacak olan oyuncular yerine daha hiçbir şey yapmamış olan oyuncularla oynamaya çalışacağız. Ama yapacak bir şey var mı değerli arkadaşlar? Maalesef yok. Yani çıkacağız, elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Evet, ufak bir kesinti yapmıştık. Hemen Başakşehir maçına geldik. Takım dökülüyor tabii, tahmin edeceğiniz üzere. O yüzden elimizden geldiğince yine rotasyon yapmaya çalışacağız. Özen göstereceğiz. Şöyle yaptığı, yapabildiğimiz kadarını yapalım hatta. Oraya Umut Bozok'u atsak olur mu? Olur abi. Çıkabiliyor muyuz böyle? Yaz Berkan. Şey çok düşündürüyor beni ya. Final maçında ne yapsak etsek orta sahayı çözsek diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Buradan da bir finalist olarak dönmenizi bekliyoruz. İyi performans gösterdiler. Umarım bu performanslarına devam ederler ki zaten ilk maçta üç gol atarak finale çıkmayı neredeyse garantilemişlerdi. Sadece yapmaları gereken şey nedir? Sakin olup maçı iyi bir noktada bitirip finale çıkmak olur. Başka bir şey beklemiyoruz kendilerinden. İlk on sekiz dakikada geride kaldı. Kusura bakmayın, arada telefona bakmak durumunda kalıyorum. Deniz, Kabiç, Diaz, Berkay, Tolga, Mehmet karşıladı. Umut kanatta görev alıyor bugün. Berkan'a bıraktı. Ayda Ömer Ali'nin müdahalesi. Ali Yeşilyurt, Diaz, Umut. İndirilen top Luka, yarım voley, müthiş bir gol. Yeri gelmişken söyleyeyim, Football Manager yirmi dörtte çok daha farklı bir maç motoru ve animasyonu olacak. Yakında onunla alakalı da bir video yayınlayacağım. Yani bütün yenilikleri tek tek incelediğimiz, gördüğümüz bir videoda yapacağım. O da yakında kanalda olacak. Bilginiz olsun. Yine burada hatırlatmış olayım sizlere, üyelere özel yine özel bir içerik gelecek yakında. Yakında dediğimde ne kadar yakında? Önümüzdeki hafta hafta içi bir gün atacağım. E, attığım zaman göreceksiniz. Yani onların faydalanabilecekleri, F M yirmi dörtte yirmi üçte kullanabilecekleri güzel bir paket hazırlıyorum. Sadece Discord'da paylaşılacak. YouTube'a link vermiyoruz üyelere özel olarak.
Onlar gelip Discord'dan edinebilecekler. Bilginiz olsun yine. Neyse maça da dönelim. bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Top kaybı geldi ama Kabiç yine Tuba'ya servis etti. Cemali, Kaan, Berkan top kaybı. Ya işte Berkan bunları yaparsa Avrupa'da final maçı zor olacak bizim için. Ön direkte Kaan son anda yetişti. İpten aldı bizi. Korner kullanacaklar. Yusuf, ah be yetişemedik. Deniz Türüç, Cemali, Kabiç girdi araya. Bravo Kabiç. Aman diyeyim, sakin olalım. Mehmet, Diaz. Pozisyonu geçiyoruz. Süpersiniz çocuklar demeyi de ihmal etmeyelim. Diaz da çok yoruldu ya. Oraya da bir çözüm lazım. Diaz. Oho, Luka bastı gidiyor da yani hem offside'dasın hem pas boyu kısa düştü. Olmaz. Edgar Iye, Berkay, Mehmet çok güzel girdi araya. Fabricio Diaz Yusuf'a bıraktı. Yusuf Demir'le geliyoruz. Mehmet'e döndük. Kabiç, Umut vurdu. Müthiş vurdu. kırk beş artı ikide iki sıfırlık üstünlüğü yakalıyoruz Başakşehir karşısında. Galatasaray bu sezon katıldığı tüm kulvarlarda ambargo koymak için oynuyor. Bunun için mücadele ediyor. Başındaki hocaları ben zaten elimden gelen tüm gayreti gösterdim. Yine bir korner vuruşu. Kabiç. İyi girdik. Az farkla kaçırıyoruz. Bir korner daha kullanacağız. Haydi bakalım. Tabii bir yandan orta saha var mı? Var. Berat var abi. Al gelsin. Al gelsin. Hiç sorun değil. Burada e, Cengiz'in hala şeyi düşürüyor. Tek oyuncu değişikliğiyle devam edelim sadece. Arka direğe kestik. Tolga karşıladı. Taç kazanıyoruz ama göstermeyebilir. Öyle de oldu. Haydi umarım kazanacağız, gideceğiz. Finale çıkacağız. Finalde kim var bu arada onu bilmiyorum. Onu göremiyorum şu anda. Ya Fenerbahçe vardır ya Beşiktaş ya Trabzon vardır diye düşünüyorum. Deniz'le geliyorlar Berkay. Kenny vurdu. Lafont harika kapattı açıyı. altmış ikinci dakikadayız. Korner kullanacak. Deniz Türüç'le rakibimiz. Ön direkte Abdülkerim karşıladı. Bravo Abdülkerim. Yusuf. Top kaybı. Arka direğe kaldırılan top Mehmet. Pozisyonu geçiyoruz. Haydi beyler, haydi çocuklar. Bu sene hiç fire vermeden dört kulvarda da dört kupa alacağız. dört şampiyonluk yaşayacağız. ikide iki yaptık. Süper kupayla sezonu açmıştık. Üçüncü kupa için bugün mücadele ediyoruz. Yarın hem üçüncü hem dördüncü kupayı almak için sahaya çıkacağız. İnşallah. Umut'la çıkıyoruz yine. Umut Bozok. Sakatlık sonrası almıştık. Luka vurdu. üç sıfır oldu skor. Müthiş bir kafa vuruşu izliyoruz. Lorenzo Luca'dan harika bir fırsatı gole çevirerek bizleri yine sevindirmeyi başardı. Hemen ufak tefek yine değişikliklere başlayalım. Oğuz Aydın'ı alacağım sadece, değil mi? Veya Cengiz'i terse de hatta şöyle yapalım. Umut'u ileri atıp buraya Barış'ı alalım. Son olarak Muzaffer İnce'yi de alalım. Sağ kanattaki Mehmet'in de sakatlık yaşamasını hiç istemiyorum.
Ali Yeşilyurt bravo. Sol bekte hiç sırıtmadı bugün. Aleksic araya müthiş bıraktı. Serdar'ın ardından Ahmet Kutucu'nun şutu. Kaleci Lafont hata yapmadı. Bravo Lafont. Enteresan bir istatistik de var. X G'de mesela biri bulamadık. Rakip iki otuz ikide ama üç gol atmayı başardık ve total olarak altı sıfırla finale çıkmaya hak kazanıyoruz. Bugün gerçekten muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Fenerbahçe derbisi oynanacak finalde. Umarım kazanmayı başarabiliriz. Şöyle bir gün ilerleyelim. Hatta bir gün daha ilerleyelim. Hatayspor maçında kaydederiz. Öncelikle bir fikstüre bakalım. Değerli arkadaşlar, sizlerle yüzlük yüzlük Galatasaray F M yirmi üç kariyerimizin sonuna geldik. Bitirmek üzereyiz artık. Önümüzde üç karşılaşma kaldı. Bunlardan bir tanesi Hatayspor'la deplasman karşılaşması. Süper Lig'de son maçımız olacak. Prestij maçımız, artık formalite maçımız, ne derseniz deyin. Çıkacağız. Büyük bir ihtimalle yüzde yüz rotasyonla çıkacağız. Oynayacağız topumuzu ve işi bitireceğiz. Akabinde on sekizinden otuzuna olan bir ara olacak. Orayı hızlı bir şekilde geçeceğiz ve Marsilya maçıyla tekrar ekranlarınızın başına geçeceğiz. Müthiş bir UEFA Avrupa Ligi finaline konuk olacağız sizlerle beraber. Umarım orayı da kazanacağız. Bir kupa daha ekleyeceğiz koleksiyonumuza ve son olarak altıncı ayın beşinci gününde Haziran'ın beşinde Fenerbahçe ile sezonun son muhteşem derbisini yapacağız. Türkiye Kupası finalinde ezeli rekabeti göreceğiz. Son kozlarımızı paylaşacağız bu sezonda ve umuyorum yine orada da bir kupa kazanacağız. Ben eminim, ben inanıyorum. Umarım sizler de izleyenler olarak sonuna kadar arkamda olur, destek olursunuz, inanıyorsunuzdur deyip artık son sözü sizlere bırakmak istiyorum. Bugün sizlerle Mayıs ayındaki beş karşılaşmayı yaptık. Muhteşem performanslar göstererek alnımızın akıyla Mayıs ayını tamamlamak üzereyiz. Umarım beğendiğiniz bir bölüm geride kalmıştır. Lütfen beğendiyseniz abone olarak destek olmayı esirgemeyin. Biliyorsunuz bir abonelik, bir yorum, bir beğeni bizleri çok motive eden şeyler. Aklınızdan lütfen çıkmasın. Neyse, daha fazla da uzatmayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.